Hadi bismillah abi. İlk videoda dur, dur lan şunu değiştir. Ha şunu ver. Heh. Hadi bismillah abi. İlk video. Sezonun ilk videosu. Bakalım. Oy, karşıda da Selena var. Dur bakalım kim daha iyi. Aldous var. Clint var. Alpha var. Oğlum ben bunları nasıl keseceğim lan arkadaş? Kastırmadan oyunu bitirmemiz lazım. Az önce de çektim normalde. Normalde sezonun ilk videosu çoktan çekildi, hazırdı da. Biz dedim Hakan kardeşimle beraber. Dedik bir bakalım bakalım. Kaç zamandır girmiyor sıralı. Bir girelim. Artık rank kasmaya başlayalım. Başladık başlamasına da. Çok basit bitiyor oyunlar. Nasıl söyleyeyim? Ya bırakıyorlar ya A F K kalıyor. Oyundan biz zevk alamıyorsun. Karşıda burada. M S zaten anasının nikahı. Hani M S'i gene geçtik, gene şeyler oluyor yani. O yüzden kısa sürüyor maçlar. Az önce bir tane daha çektik. altıncı dakikada adamlar suru verdiler.
私 がこのアビスの意志よ。
Bunun neresine atayım ben? dört İranlı ne? <laughs> Kanka o da senin şanssızlığın. Ne yapacaksın? Sen ilk skill'i açmışsındır büyük bir ihtimal. Evet. Dur hemen. Gözünü seveyim. Dur ya.
なぜか火を見てると
Dur. Dur ya.
懐かしい気持ちになるの。アリスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。火を青く染めるのはどうも。
O da bıraktı oraya. <laughs> Oğlum sen çakalsan. Biz de bu işe yeni başlamadık yani.
に 入るチャンスをあげる。
Neyse zaten bir ara kesti. Kesemedi. Hadi at. Tamam.
私が立たせてあげる。
Yaklaşmaz oraya da. Neyse. Klasikte dedik iyice bir oran kasalım. Hem sezonda dursun. Bir bakalım ne olacak. Aradan gel zaman git zaman. Maç dürzüler var lan. Bir de ikisi bir geliyor ha. Hadi at bakayım.
私 が好きなのはイケメンだけよ。
O kaçtı. Kaçmam.
私がこのアビスの意志よ。
Naz gitmiyor mu oğlum? Çalıda mı atıyordu ya? Çalıda atıyordu herhalde o.
もういるのよ。
Yes. Ben de diyorum niye gör şu an beni? Ben şuradaki şeye atmışım da onda.
シャドウアビスにおいでよ。
Aşağıda gidemem onun yüzüne.
私が 助けてあげる。
Neyse. Aşağı bir gideyim. Bizim oğlan delleniyor şimdi Allah itmeye.
なぜか月を見てい ると懐かしい気持ちになるの。
Bak dellenmeye başladı. Bunu alalım abi buradan. Basma oğlum basma. Niye kaçıyorsun hemen safını bastın? Oğlum sen manyak mısın lan?
私が好きなのはイケメンだけよ。
Hı. Oğlum M S'e dua et hareket ettirmiyor beni. Yoksa var ya. Dur gözünü seveyim bak dur ya. Dur ya. Dur iki dakika lan. Oğlum yukarı dümdüz olmuş lan. Ne alaka Gatot Alfa'ya nasıl yenilebiliyor ya? Gatot nasıl Alfa'ya dayak yiyor ya?
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Dur oğlum gözünü seveyim lan. Bir şey yok durduk yere niye M S giriyor be? Lan oğlum. Tut sana be. Ne yapsın oğlum? İçinden mi geçsin ya? Oğlum. Canını ver şu adamın. Lan dur lan. Oğlum ne oluyor lan? Allah Allah. Oğlum ne oluyor lan oyuna? Ama oğlum burada şu. Dimdik. Dedim burada pusuyor. <clears throat>
何？
Yedin sen onu. Lan! Lan ne alaka? Ver can bas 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 bas.
この アビスの意志よ。
Öldü. Öldü. Uf, dur hele. Bir şeyler oluyor. Durduk yere M S giriyor. S- Sinirlerim acayip oldu ya.
な ぜか月を見ていると懐かし い気持ちに なる。
Bak la. Oğlum bu nedir böyle ya? Oğlum senin gitmen lazım ha yalnız. Ne yapıyorsunuz lan hepiniz burada? Lan gitti de bizimki oğlanı gitti lan. Aman kardeş burada iyice sıkıştık la. Vallahi burada iyice sıkıştık ha. Allah Allah. Bu mal ne yapıyor ya? Bu mal ne yapıyor ya? Lan tutsanıza şu iriteli bir ya. Estes çok mu zor oğlum bu kadar oynamak ya? Bak.
君を青く染めるのはどう思う？
Kurban olayım ya. Erkenden bak dur oğlum bir şey oluyor oyna bak şimdi. Lan bizim takımda dört tane kill var. Üçü bende zaten oğlum, bu ne lan?
じゃなく、私のような可愛い子もいるのよ。
Geri zekalı. Oy oy oğlum bu neyi böyle oyun oynatmıyor lan? Bura düşecek zaten de. Ya o vallahi çıldıracağım ha ananın.
シャ ドウアリスにおい でよ。私が勝たせてあげる。
Oğlum bu M S neyi böyle ya? Oğlum internette bir sıkıntı yok. Ya siktir oğlum ya. Sen daha beni kesebilecek kalmadı olsun da. Abi gidemiyorum bak, gidemiyorum. Önümü göremiyorum ya. Saçmalığa bak. Lan oğlum. Kapat şu Wi-Fi'yi, gözünü seveyim ya. Kapat şu Wi-Fi'yi hele. Nerede dayı bu?
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Abi alev atışı niye atıyorum? Nasıl oluyor ben anlamıyorum ki ya. Alev atışı diyorum, bir şey diyorum adam. Siktir git ya. Gir lan buna. Gir emmi ona. Triple. Mehdi sana da ben bir atarım ben şimdi, rahat ol sen. Kesin lan onu, kesin. Bunlar iyice bir götü kalktı, ona gerek yok yani. O ne lan böyle? Kanka ver şuradan kar sopasını. Belli bu gelip gidip bana atacak ultiyi. Şerefsiz. Sabahtan beri bu ne lan?
私が好きなのはイケメンだけよ。
M S'ten oyun oynayamıyor diye adamlar elini kolunu sallaya sallaya geziyor.
シャドウアリスにおいでよ。私が勝たせてあげる。
Doşlayabilirsin sen onu.
Lan oğlum niye ormana gidiyorsun?
なぜか月を見ていると懐かしい気持ちになるの。
Aman kodumun oğlu pusmadan oynayabilsen bir de. Orada girmiştir.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Yine gördüler geldiğimi de. Kim o gelen? Estesimiz var, kullanamıyor ha. Vallahi bak Estes var, kullanamıyor. Kestim bak. Saldır buradan, saldır hele. Lord gidiyor ama geri dönmemiz lazım. Geri. Lord gidiyor. Lan Lord oyunu bitirecek lan. Oğlum. Ay sizin yapacağınız işi ben ya. Oğlum gitmesin bak bu oyun böyle. Ya sokacağım mola hak etmesine dur ya. Direkt kuleye vursa bitirecekler ya. Ay senin anan. Geri gelsen.